Herkese merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir tarifle geldim. Sindirim sistemini destekleyen, şişkinliği azaltan, tatlı isteğini bastıran, bağırsakları çalıştıran, tok tutan muhteşem bir içecek. Tarifimizde 2 tane kayısı kullanıyorum. Öncelikle çekirdeğini çıkartalım. Bu tarifimizi bir hafta boyunca devam ettirebilirsiniz. Yaptığınız zaman da sabahları aç karnına içmeniz gerekiyor. Videom oldukça kısa oldu. Açıklama kısmında mutlaka okuyun. Kayısımızı robota ekleyelim. 2 yemek kaşığı yoğurt ekleyelim. 1 tatlı kaşığı tarçın, 1 silme tatlı kaşığı da zencefil ekliyorum. 1 su bardağı badem sütü kullandım. Süt olarak mutlaka bitkisel bir süt kullanın. Kullanmış olduğumuz bütün malzemeler sadece bu kadar. Robotumuzu çalıştıralım. 1-2 dakika kadar çekelim. Tadı lezzeti çok hoş olmuyor ama yudum yudum içiliyor. İçtiğiniz zaman da bayağı bir tok tutuyor. Ben bunu içtiğim zaman bayağı bir kahvaltı yapasım gelmiyor. Yani bayağı bir tok tutuyor. Şişkinliği gerçekten gideriyor. Tatlı isteğini de gideriyor tarçın kullandığımız için. Bağırsakları da çalıştırıyor. Oldukça da tok tutuyor. Gerçekten çok da güzel işe yarıyor. Diyetinizle beraber bunu kullanırsanız zayıflatıyor da. Bir hafta boyunca her sabah aç karnına bir bardak içebilirsiniz. Bugün sizlere bağırsağı çalıştıran, tok tutan harika bir tarif vermiş oldum. Mutlaka kaydedin ve deneyin. Bugün de tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutmayalım. Beğeni ve kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız sevinirim. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.